Başla, başla, başla. Topla elmaları, topla elmaları, topla elmaları. Hadi hopla hopla en yukarıya. Ay birazcık da burada varmış, birazcık da burada varmış. Topla, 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 topla. En yukarı, en yukarı, en yukarı. En fazla ben toplayacağım, ben toplayacağım. Hopla, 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 hopla. En yukarı. Hadi Arhan, topla oğlum. Topla, topla, topla. Evet, hadi, hadi, hadi. Dur bakalım. Şimdi sırayla soruyorum. Kaç tane? On. Süper. Kaç tane? Beş. Süper. Kaç tane? On. Kaç tane dedim? On. Süper. On tane. Kaç tane? On. Süper. Aras? On tane. Serra? Bir. Süpersin.
Sare.
Yüz.
Yüz. Oo, harika.
Yüz.
Yüz. Süper. Arhan kaç tane?
Kaç tane Erhan? on tane yap bakalım. Biz de on tane.
Bakalım kendi göstersin öğretmenim elini.
Hadi göster bakalım.
Kaç tane? On tane. Harikasın. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Hepimizi alkışlıyoruz. Süper. Süper. Şimdi yanıma gelin. Şöyle gelin bakalım. Şimdi elmaları topladık, değil mi? Şöyle yanıma gelin, bana da yer açın. Çünkü bir yapacağız biliyor musunuz? Arkadakiler buraya, öndekiler şuraya gelecekler. Anlaştık mı? Çünkü öndekiler bir adım daha önceden başladıkları için kimsenin hakkını yemeyelim, değil mi?
Yarış mı yapacağız?
Yarışmada arkadakiler buraya, öndekiler buraya. Tamam mı? Şimdi hepimiz tavşan oluyoruz. Bakın, elleri böyle yapın bakalım. Bakalım. Oo, hadi tavşanlar, tavşanlar, hadi bakalım. Tavşanlar, bravo size. Hadi, hadi, hadi tavşan, hadi tavşan. Süper. Orayı çekme aşkım. Şimdi kendinizi havuzda hissedin. Havuzdayız, tamam mı?
Havuzda.
Havuzda. Oo, çok güzel, hepimiz yüzüyoruz. Oo, su ne kadar güzel. Oo, şu an kaydıraktan kayıyoruz. Yuppi! Bir yandan da ellerinizi kelebek gibi yapın bakalım.
Yuppi.
Kelebek gibi. Aa, o kadar rahatladınız ki kaydıraktan aşağıya kayıyorsunuz şu an. Oo, çup diye havuza daldınız. Havuzda şıpır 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 yürüyoruz. Hatta biraz daha uzak durayım. Bakalım en önce kim gözlerini kırpacak?
Hmm, ay ben kaybettim ya. Aferin çak. Biz çakmıyoruz değil mi? Hop yapıyoruz. Hop. <laughs> Gel bakalım sonra. Gel. Oo süper. Hadi bakalım.
Ya Efe gel. Efe, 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 Efe.
Hmm. Hmm. Ay, ay kazandın ya. O zaman hadi. Hop. Süper. Gel Ahmet. Gel bakalım. Sen beni yenecek misin? Annem gözlerini açman lazım.
Ay, ay.
Ahmet gözler hani. Hı.
Ay.
Hadi bakalım. Bakalım hangimiz yenecek.
Tamam dur. Büyük kabak. Teyze.
Ama hani gözler açık değil. Olmaz öyle. Gözümün içine bakacaksın. Hiç kırpmayacaksın. Ay yine yendi bu beni ya. Ne kadar güçlüsünüz. Çak bakalım yukarıdan. <laughs> Hadi bakalım gel Deniz. Bakalım hangimiz. Deniz seni yeneceğim ben. Ay ya, bu da beni yendi ya.
Bir tane. Bir tane.
Harikasınız. Bir dakika. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Göz kaslarımızı geliştiriyoruz. Bakalım. Ay yine yenildim ya. Tüh. Sıradaki kim var? Gel.
Ben ben.
Gel fıstık. Sen yaptın derin. Bakalım senin seviyene geleyim. Şöyle durayım. Bakalım hangimiz? Ay bu da yendi beni. Şimdi